Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle web sitemize tema ekleme ve özelleştirme konusuna değineceğiz. Elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar sitemize girdiğimizde e, açılan pencerede sol üst tarafta ekle seçeneğini seçtiğimizde burada sitemize ekleyeceğimiz e, içerikler mevcut. Burada birden fazla seçenek mevcut. E, yazıyı istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. <clears throat> Burada yazının tasarımı, boyutu, nasıl yazılacağı, yazının fontu, her şeyini buradan dizayn edebilirsiniz. E, görüntü seçeneğine geldiğimizde görüntülerde e, Wix'in ücretsiz olarak sunduğu görüntüler ve çizimler mevcut. Bunları kullanabilirsiniz. Onun dışında e, düğmelere geldiğimizde e, düğmeler sitemizde e, butonların özellikleri, örneğin giriş e, penceresindeki düğme e, şu şekilde buradan bir tane şunu alıp sürükle bırak mantığıyla ekleyebiliriz. Kullanım çok kolay. Bu arada e, hem anlatıp hem de sitemizi oluşturalım yavaş yavaş. Arkadaşlar listeye geldiğimizde listede e, içeriğimizin nasıl görüneceği, nasıl görüneceğini burada seçebiliriz. Mesela örnek vermek gerekirse şu şekilde olmasını istiyoruz. Şu şekilde sürükle bırak mantığıyla zaten konunun başında da söylemiştik. Şu şekilde şu şekilde e, yerleştirebiliyoruz. Daha sonra <clears throat> daha sonra geldiğimizde e, video ve müzik seçeneğinde istersek burada e, müzik çalarların şablonlarını nasıl göründüğünü, nasıl e, durduğunu görebiliriz. Burada istediğiniz seçenekler mevcut. Birden fazla video şablonu mevcut. Aynı şekilde birden fazla müzik şablonu mevcut. Arkadaşlar e, Wix Video'ya geldiğimizde burada bize Wix'in sunduğu videolar mevcut. Video box kutusunda e, hali hazırda yapılan videolar.
Bir tane de şundan ekleyelim. Bu da burada kalacak. Sitemizi yavaş yavaş tasarlamaya başladık arkadaşlar. Sitemizi tasarlarken temayı değiştirmek biraz sizin hayal gücünüze bağlı. Sizin hayal gücünüz ne kadar genişse e, temayı, sayfanın giriş ekranını o kadar dikkat çekici yapmak sizin için iyi olacaktır. Burada menüleri, e, menü tasarımını görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bizim menü çubuğumuz yan yana. Burada e, menü çubuğunun farklı şablonları mevcut. Mesela nasıl olmasını istiyoruz? <clears throat> Bizim kullandığımız bu. E, fakat biz dikey menülere bir bakalım. Dikey menülerde şöyle olması bizim için iyi olacaktır. Nereye katsak? Şurası iyi gibi. Boyutunu ayarlayabiliriz arkadaşlar. Şunu şu şekilde yerleştirirsek menü çubuğumuzu da buraya yerleştirebiliriz diye düşünüyorum. Böyle daha iyi oldu diye düşünüyorum. Şuradaki düğmemizi alıp şuraya yerleştirirsek çok daha hoş duracaktır. Arkadaşlar bir diğer husus, burada sosyal medya hesaplarınızı ekleyebilirsiniz. Size ulaşım kolay olması için. Onun dışında e, gömmeye geldiğimizde siteyi siteye aktarabiliriz. Yani daha önceden yapmış olduğumuz bir siteyi bu sitemize e, gömebiliriz, entegre edebiliriz. Onun dışında e, içerik yöneticisi ekleyin de yine aynı şekilde e, site içeriğinizi koleksiyonlarda tutuyorsunuz. Hani hmm, içeriklerinizi bir nevi depoluyorsunuz, öyle söyleyeyim.
Temalar bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Değinmek istediklerim bu kadar. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.